Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Fen Bilimleri Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav ile karşınızdayız. Daha önce bir video çekmiştim. Bu ikincisi arkadaşlar. Öğretmenlerin en çok indirip kullandığı sitelerden alıp hazırladım sizler için. A bölümüyle başlayalım. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y harfini parantez içerisine yazınız. Birinci sorumuz. yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi başlar. Arkadaşlar Türkiye Kuzey Yarımküre'de. Bu şekilde düşünecek olursak yirmi bir Mart'ta Türkiye'de bahar vardır. O yüzden burada sonbahar demiş. Yanlış arkadaşlar. İkinci sorumuz. Adaptasyonlar varyasyona katkı sağlar. Varyasyon dediğimiz tür içi çeşitliliktir. Adaptasyonlar da yani bir bölgeye uyum sağlama da buna katkı sağlar arkadaşlar. Doğru. Üçüncü sorumuz. Araçlara basıncı azaltmak için zincir takılır denilmiş. Tam tersi arkadaşlar. Basıncı azaltmak için değil, arttırmak içindir. O yüzden yanlış. Dördüncü soru. Ametallerin erime ve kaynama noktaları yüksektir. Tam tersi arkadaşlar. Metallerin erime ve kaynama noktaları yüksektir olacak. O yüzden yanlış. Beşinci soru. Hareketli makarada yoldan kayıp vardır. Evet doğru. Çünkü hareketli makaralarda kuvvetten kazanç, kuvvetten kazanç olduğu için de doğal olarak yoldan kayıp vardır. Altıncı sorumuz. Basit makinelerden bazıları işten kazanç sağlayabilir. Hayır arkadaşlar, asla ve asla basit makinalarda işten kazanç yok. O yüzden yanlış. Yedinci soru. Altının erimesi fiziksel bir değişimdir. Evet arkadaşlar doğru. Çünkü altının erimesi demiş hal değişimidir. Hal değişimleri birer fiziksel değişimdir. Sekizinci soru. Akbabalar ayrıştırıcı canlılardır. Hayır arkadaşlar. Akbabalar da etçil canlılardır. Ayrıştırıcılar daha çok bakteri ve mantarlardır. O yüzden yanlış. Dokuzuncu sorumuz. Bir maddenin kütlesi arttıkça öz ısı da artar demiş. Öz ısı kütleye bağlı değil arkadaşlar. Bu yüzden yanlış. Onuncu soru. Ekoloji piramidinde aşağıdan yukarı çıkıldıkça birey sayısı azalır. Hatırlarsak ekoloji piramidimiz şu şekildeydi. Ne diyor bizde? Aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça bakın zaten üçgenin ucu gitgide inceliyor. Bu da bize birey sayısının azaldığını gösterir. Yani doğru arkadaşlar. B bölümü aşağıdaki boşluklara uygun olan kelimeyi yazın. Kelimelerin sonuna ek getirilebilir. Birinci sorumuz uzun süreli olaylarını inceleyen bilim dalına iklim denir demiş arkadaşlar. Tabii ki atmosfer olacak. İkinci sorumuz sayısı canlıların gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Tabii ki kromozom arkadaşlar. Kromozom sayısının canlıların gelişmişliği ile alakalı bir özelliği yok arkadaşlar. Üçüncü sorumuz canlılarda istenilen özelliklerin sonraki nesillere aktarılmasına, bakın arkadaşlar istenilen dediği için yapay seçilim diyoruz.
Dördüncü soru, bisikletin yapısında bulunur demiş. İki tane basit makinemiz arkadaşlar. Kaldıraç ve çıkrık yazalım. Beşinci sorumuz, kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında mavi renk alır. Arkadaşlar hatırlarsak bazlar turnusol kağıdı batırıldığında mavi renk veriyordu. O yüzden burada bir baz arayacağız. O da amonyak arkadaşlar, yazalım. Altıncı sorumuz, ortada olduğu kaldıraçlarda daima kuvvetten kazanç vardır. Hatırlarsak arkadaşlar yükün ortada olduğu kaldıraçlarda daima kuvvetten kazanç vardır. O yüzden yazıyoruz. Yükün ortada olduğu kaldıraçlarda daima kuvvetten kazanç vardır. Yedinci sorumuz, birim yüzeye uygulanan dik kuvvete basınç diyoruz arkadaşlar. Sekizinci sorumuz, kaydırak örnek olarak verilebilir. Kaydıraklar bir eğik düzlemdir arkadaşlar. Yazalım onu da buradan. Dokuzuncu sorumuz, öz ısı maddenin bağlı değildir demiş arkadaşlar. Tabii ki sıcaklığına bağlı değildir arkadaşlar. Üretici canlılar ortamlarda fotosentez yapar demiş. Işıklı ortamlarda arkadaşlar yazalım. B bölümümüz burada bitti arkadaşlar. Hemen C bölümüne geçiş yapalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilen basit makinelerin numaralarla belirtilen yük, kuvvet ve destek noktalarını aşağıdaki tabloya yazınız. Kerpeten için bakalım arkadaşlar. Bir numaralı bölge yüktür. Maşa için baktığımızda dört numaralı bölge yüktür. El arabası için sekiz numaralı yani burası yüktür arkadaşlar. Zımba içinse yine uç kısmı yani on iki olan yer yüktür arkadaşlar. Kuvvet uyguladığımız bölgelere bakalım. Kerpeten için üç numaralı bölgeden kuvvet uygularız. Maşa'da beş numaralı bölgeden kuvvet uygularız. El arabasında dokuz olan yerden kuvvet uygularız. Zımbada ise on bir olan yerden kuvvet uygularız. Destek ise bakın kerpetende iki numaralı bölge destektir. Maşa'da altı numaralı bölge destektir. El arabasında tekerleğin olduğu yedi numara, zımbada ise on numaralı yer destektir arkadaşlar. İkinci sorumuz, bir araştırmacı bitkilere yeterli su, oksijen ve karbondioksit vererek aşağıdaki iki düzeneği hazırlıyor. Bu düzeneklerde araştırmacı neyi araştırıyor olabilir demiş. Arkadaşlar bu tür deney sorularında araştırmacı baktığımız zaman resimlerde farklı olan neyse onu araştırıyor demektir. Bakın yirmi beş derece yirmi beş derece demek ki sıcaklıkla bir işi yok. Aynı bitki aynı bitki, ikisi de aynı fanus içinde ama farklı olan tek şey biri kırmızı biri yeşil ışık. Demek ki bu arkadaş araştırmasında ışığın renginin fotosenteze etkisini araştırıyor. O yüzden şöyle diyoruz. Işığın renginin fotosenteze etkisi. Üçüncü sorumuz, çalışma prensibi çıkrığa benzeyen günlük hayattan üç tane örnek yazınız. Arkadaşlar çıkrığa örnekler çok basittir. Yani tutup da bir çevirme yeri olan her şey buna örnek olarak verilebilir. Mesela kahve öğütme makinesi, el mikseri, anahtar, aynı şekilde tornavida, yine benzer şekilde kıyma makinesi, benzer şekilde bisikletin pedalı, bunlara örnek verilebilir. Biz üç tanesini yazalım arkadaşlar. Bunlar el mikseri diyelim. Sonra kahve makinesi diyelim. Yani kahve öğütme makinesi, buna dikkat ediyoruz. Ya da kırtasiyelerde kullanılan kalem açacağı var arkadaşlar. Kalem tıraş diyelim. Bunlara örnek verilebilir. D bölümüne geçtik arkadaşlar. Çoktan seçmeli sorular. Birinci sorumuz. Verilenlerden hangileri sadece fotosentez yapan canlıların ortak özelliğidir? Arkadaşlar fotosentez yapan canlıların en önemli özelliği kendi besinlerini kendileri üretmesi. Yani bir numaralı ortak özelliktir. Klorofil bulundurmaları. Evet, bu da onların ortak özelliğidir. Çünkü klorofil sayesinde yeşil ışığı yansıtıyorlar. Ve burada fotosentez gerçekleşiyor kloroplast organelinde. üç. Solunum yapmaları. Bu bütün canlıların ortak özelliğidir. O yüzden bunu saymıyoruz arkadaşlar. bir ile iki A şıkkı. İkinci soru. Verilen kaplardaki sular özdeş ısıtıcılar kullanılarak kaynama sıcaklığı olan yüz dereceye çıkarılıyor. Kaplara verilmesi gereken ısı enerji sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kontrol ettiğimizde arkadaşlar bakın ikisinin miktarı aynı. Yani iki ile üçün miktarı aynı. O yüzden bunların ilk sıcaklıklarına bakıyorum. üç numara seksen derece olduğu için buna vermem gereken ısı en azdır arkadaşlar. elli derece biraz daha fazla. Şimdi arkadaşlar bu ikisini kıyaslıyorum. Yani bir ile ikiyi. Bakın hem miktarı fazla hem de sıcaklığı çok az. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? bir numaraya daha fazla ısı veriyoruz. O yüzden bir büyüktür, iki büyüktür, üç şeklinde bir sıralama olacak arkadaşlar. Cevabımız A. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen asit ve bazlara ait özelliklerle ilgili bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazılırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Potasyum hidroksit ele kayganlık hissi verir demiş arkadaşlar. Potasyum hidroksit bazdır ve baz olduğu için ele kayganlık hissi verir. Doğru. Nitrik asit tadı ekşidir. Evet, asitlerin tadı ekşi olduğu için bu da doğru arkadaşlar. Sodyum hidroksit bir bazdır arkadaşlar. Turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürür. Bu da doğru. Yani üçü de doğru olacak. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz.
Tabloda verilenlerden kaç tanesi fotosentez hızını etkileyen faktörlerdendir? Işık şiddeti etkiler, ışığın rengi etkiler, sıcaklık etkiler, karbondioksit ve su miktarı bu da etkiler arkadaşlar. Yaprak genişliği etkiler, klorofil sayısı da etkiler. Cevabımız D şıkkı, hepsi. Beşinci soru. Yandaki palanga sisteminde F kuvvetinin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Buradaki F kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar öncelikle tabii ki yükümüzün ağırlığına, sonra da buradaki hareketli makara sayısına ve ipin bağlanma şekline de olabilir. Bakalım K makarasının ağırlığına, K makarasına bağlı değildir. Çünkü arkadaşlar K makarası sabitlenmiştir duvara. Bunun ağırlığının hiçbir etkisi yoktur. Cevabımız direkt olarak A şıkkı. Altıncı soru. Fenotipinde çekinik karakter özelliğini gösteren iki bezelye tohumunun çaprazlanması sonucu aşağıdaki genotiplerden hangisi oluşabilir? Arkadaşlar fenotip demek dış görünüş demek. Dış görünüşü çekinikse bunun genotip yapısı mecburen ikisi de küçük harf olacak. Yani çekinik gen. Ve biz bu ikisini çaprazladığımız zaman bakın sonuç yüzde yüz çekinik karakter olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Bakın A, B ve D şıklarında baskın karakterler olduğu için cevabımız olamaz. C şıkkı bizim aradığımız cevap. Yedinci soru. Verilen düzenekte çantayı daha az kuvvet uygulayarak kaldırabilmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar öncelikle inceleyelim. Bakın neler yapabiliriz. Öncelikle burada bir çıkrık olduğu için çıkrığın bu kolunu uzatabilirim arkadaşlar. Daha sonra burada bakın bir kaldıraç olduğu için kaldıraçın buradaki kolunu uzatabilirim. Yani buraya değil de A noktasına bağlayabilirim. Bakalım neler varmış şıklarda, ona göre kontrol ederek bir cevap bulalım. A. İpin uzunluğu arttırılmalı. İpin uzunluğunun buradaki kuvveti hiçbir etkisi yok arkadaşlar. B. X uzunluğu azaltılmalı demiş. Bakın çıkrığın kolunu kısaltın diyor ki bu kuvvet kazancını azaltır arkadaşlar. Bize arttıran lazım. C. Çanta B noktasına kaydırılmalı. B'ye kaydırırsam çantayı arkadaşlar bakın yük kolu uzayacağı için kuvvet kazancım azalır. Bu da olmaz. D. İp A noktasına bağlanmalı. Evet doğru. Çünkü ipi A noktasına bağlarsam kuvvet kolunu uzatmış oluyorum arkadaşlar. O yüzden de daha az kuvvet uygularım. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci soru. Şekildeki boş X, Y ve Z kaplarının zemine uyguladıkları basınç eşittir. Kaplara eşit miktar su eklenip kaplar ters çevrilirse son durumdaki kapların zemine yaptıkları basınç sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar bunların hepsinin basıncı eşitmiş. Basınç neydi arkadaşlar? P eşittir kuvvet bölü yüzey. Basınç eşit olduğu için hepsinin basıncına biz bir diyelim arkadaşlar. Ve bakın biri elde etmek için Ben ne yapacağım? Yüzeye böleceğim kuvvetlerini, yani ağırlıklarını. Bakın burasının yüzeyi üç S. Yani ben ağırlığı üç S'ye böleceğim, bir çıkacak. O yüzden ne yapıyorum? Bunun ağırlığına üç diyorum. Bunun da yüzeyi arkadaşlar ikiymiş. Ağırlığına iki diyorum. Bunun da bakın yüzeyi bir olduğu için ağırlığına bir diyorum. Şimdi bunlara eşit miktar su ekleyelim. Yani hepsine bir eklediğim zaman bunun ağırlığı dört olacak arkadaşlar. Bunun ağırlığı üç olacak. Bunun ağırlığı da iki olacak. Şimdi kapları ters çevirelim. Çevirdik arkadaşlar. X'in bakın tabanı S. Ne olacak? dört bölü iki. Buradan basınç iki çıkacak. Şimdi gelelim buraya. Bunun da üç olmuştu. Bakın burası iki. Ne yapıyorum? üç bölü ikiden bir buçuk. üç bölü iki de yazabilirsiniz direkt. Şimdi gelelim buna. ikiyi de arkadaşlar ters çevirdiğim zaman bakın yüzey iki oldu. iki bölü ikiden bir çıktı. En büyük basınç kimde oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi X'te. X büyüktür. Y o da büyüktür. Z oldu. Cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz. Şekildeki eğik düzlemlerde özdeş P yükleri F bir ve F iki kuvvetleri ile çıkarılıyor. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar önce şuna dikkat ediyoruz. Bakın ikisi de eğik düzlem. İkisinin de çıkardığı yükseklik iki metre. Burada F bir kuvvetinin bakın boyu uzun olduğu için burada, yani sol taraftaki eğik düzlemde daha az kuvvet uygulanır. Ancak F ikideki bakın daha kısa olduğu için daha fazla kuvvet uygulanır. Çünkü eğik düzlemde yol arttıkça kuvvetten kazancım da artıyor. A şıkkı her iki eğik düzlemde de yoldan kayıp vardır. Evet, eğik düzlemlerde arkadaşlar daima kuvvetten kazandığım için yoldan kaybediyorum. Bu doğru. B. F bir kuvvetinin olduğu eğik düzlemin kuvvet kazancı daha küçüktür. Hayır arkadaşlar, az önce söyledim. Buradaki kuvvet kazancım daha fazladır. Cevabımız B şıkkı. onuncu soru. Yukarıdaki besin ağına göre hangi canlılar hem etçil hem de otçuldur? Baktığımız zaman arkadaşlar otu yiyenleri bulalım önce. M gördüğünüz gibi ağacı yiyor. S de ağacı yiyormuş. Şimdi hem etçil hem otçul dediğine göre arkadaşlar dikkat edeceğim nokta, bakın S M'yi de yiyor. O yüzden S etçildir arkadaşlar. Hem de ağacı yediği için otçuldur. Bakıyorum başka M'nin yediği bir canlı var mı? Hayır. M'nin yediği bir canlı yok. O yüzden yalnız S, cevabımız A. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.